Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Mart 2023 Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Mart'ın ilk günün ve diğer tüm günlerin altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Gram altına videomuza başlıyoruz. Gram altın alış fiyatı 1102 lira, satış fiyatı 1103 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1786 lira, satış fiyatı 1814 lira. Yarım altın alış fiyatı 3571 lira, satış fiyatı 3633 lira. Tam altın alış fiyatı 7122 lira, satış fiyatı 7236 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 7268 lira, satış fiyatı 7411 lira. 14 er altın alış fiyatı 643 lira, satış fiyatı 644 lira. 18 er altın alış fiyatı 827 lira, satış fiyatı 828 lira. 22 er bilezik alış fiyatı 1003 lira, satış fiyatı 1037 lira. Reşat altın alış fiyatı 7278 lira, satış fiyatı 7505 lira. Ata altın alış fiyatı 7290 lira, satış fiyatı 7414 lira. Tabi bu altın fiyatlarının alış ve satış fiyatlarının bankalarda daha yüksek makas aralıklarında olduğunu söyleyebiliriz. Kuyumcudan kuyumcuya da fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bunlar internet üzerindeki alış ve satış fiyatları. Gram altınımızda devam edelim. Gram seyan diğer ismi 2,5 kak altın alış fiyatı 17.699 lira. Satış fiyatı 18.039 lira. Beşli altın alış fiyatı 35.290 lira. Satış fiyatı 37.510 lira. Ons altın alış fiyatı 1816 dolar. Satış fiyatı 1817 dolar. Gümüş alış fiyatı 12 lira 49 kuruş. Satış fiyatı 12 lira 51 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 7278 lira. Satış fiyatı 7501 lira. Bu videomuzda sizlerle birlikte 1 Mart 2023 Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.